Sağlığım için her şeyin ağız ve diş sağlığı köşesinde bu hafta gene sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyiciler, bu hafta özellikle dişlerindeki ayrıklık, çapraşıklık gibi problemlerden yakınan kişileri ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Diş estetiği. Aslında dişler kesilmeden e, yapılan, bazen günübirlik ya da bazen e, bir iki günde tamamlanan estetik uygulamaları konuşacağız. Bu konuda bize diş hekimi Pertev Kökdemir bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, sorularınız için iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Dişinde çapraşıklık olsun ya da e, ayrıklık olsun, e, bu tür kişiler genelde e, işte ben günlerce diş hekimine gitmek zorunda kalacağım. Şimdi anesteziler e, yapacaklar bana, dişlerimi çekecekler. Hem tedaviler çok uzun ve zahmetli olacak diye düşünüyorlar. Zaten toplumda bir de diş hekimine karşı bir korku da var. Diş hekimi koltuğuna karşı. Günümüzde aslında diş hekimliğinin geldiği noktada tüm bu sorunlar, dişlerdeki ayrıklık, çapraşıklık gibi illa e, uzun tedavilerle herhalde e, çözüm bulmuyor. Daha e, basit çözümler de var değil mi Sayın Kökdemir?
Tabii, e, hastalarımızı en rahat ettirecek, onların beklentilerini en iyi şekilde karşılayacak birçok alternatif var. E, en ağrısız, sızısız, dişten aşındırma yapmadan e, uygulayabildiğimiz yöntem bonding yöntemi. E, dişlere hiç dokunmadan hastamızın estetik beklentisi yönünde dişlerin formunu ve bir miktarda rengini değiştirme imkanına sahip oluyoruz bonding tedavisiyle.
Peki o zaman madem ilk bonding'den başladınız, bonding tedavisini açalım.
Hı hı.
Kimlerin dişleri estetik olarak bonding tedavisine uygundur?
Hı hı.
Kimlerin değildir? Bonding tedavisi nasıl yapılır? Avantajları nelerdir? Dezavantajları da vardır mutlaka.
Evet. Bonding tedavisi dişlerinde az miktarda çapraşıklık olan veya dişlerin aralarında ufak aralıklar olan kişilere uygulanabilecek bir tedavi.
Hı hı.
Ee, anestezi yapmaya gerek yok. Bir avantajı bu, e, iğneden korkanlar için özellikle. E, dişten aşındırmıyoruz.
Doğru.
Başka bir avantajı da bu.
E, ufak bir dezavantajı var. E, ömrü biraz kısa. dört ila yedi yıl arası bir e, süre var. Çünkü kısa diyorum, aslında dört ila yedi yılda aslında uzun bir süre. Ama e, diğer alternatif tedavi yöntemleriyle karşılaştırdığımızda yirmi yıl, on beş yıl kullanılabilecek tedavi yöntemleriyle karşılaştırdığımızda biraz daha kısa oluyor.
Hı hı.
Ama tabii dişten aşındırılmaması bir avantaj. Klinikte e, bir saat içinde tamamlanabiliyor bonding tedavisi. Bu güzel bir avantaj. E, ve e, her yaşta insana uygulanabiliyor. Eğer alttaki e, dişler sağlamsa e, dişin rengini bir miktar değiştirebiliyoruz.
Hı hı.
Formunu hastamızın istediği ölçüde değiştirebiliyoruz. Dişleri bir miktar büyütebiliyoruz ama çok fazla yine büyütemiyoruz. Çünkü çok sağlam bir materyal değil, altına destek diş mutlaka e, olmalı. E, bu şekilde uygulanabilen bir tedavi.
Şimdi bonding tedavisi dediğiniz aslında anlattığınızdan çıkardığım e, böyle e, bir öğle arasında herhalde uygulanabilecek tedavi. Diyelim çalışan bir kişi dişinde hafif bir ayrık varsa ya da şehir ülke dışında olan bir kişi gelip bir iki saatlik bir uygulamayla e, güzel bir diş, dişe e, ve gülüşe sahip olabiliyor herhalde.
Tabii e, hastalarımız için çok basit ve e, rahat bir yöntem bonding tedavisi.
Peki onun şimdi bir üstü daha var.
Hı hı.
E, lamina yöntemi. Lamina yöntemi nedir? Bonding'e göre farkı nedir?
Hı hı.
Nasıl yapılır? Ne gibi avantaj dezavantajları var?
Evet. Lamina ile uyguladığımız e, gülüş tasarımları da gerçekten çok güzel sonuçlar veren e, uygulamalar. Şurada örneğini göstereyim. Bonding'den farklı olarak e, dişten bir miktar aşındırma yapıyoruz.
Hı hı.
Ve e, bu aşındırmayı da hastamızın durumuna göre yapıyoruz. Bu aşındırma bir tırnak kalınlığında olabilir veya çok daha az olabilir. Dişi örnek veriyorum, büyütmemiz gerekiyor. O zaman dişten çok fazla, hatta neredeyse hiç aşındırmamıza gerek olmuyor. E, aşındırdıktan sonra şu şekilde yaprak e, porselen de diyebiliyoruz bunlara. Çok ince hazırlanmış porselenler bunlar. E, bunu dişin üzerine hastamıza dizayn ettiğimiz gülüş doğrultusunda birçok estetik kriteri dikkate alarak yapıyoruz bunu. Dişin üzerine yapıştırıyoruz. Bu e, yaprak porselenler e, şu an elimdeyken belki çok sağlam değilmiş gibi gözükebilir. Çünkü çok ince e, yapılar, çok ince porselenler. Ama e, dişin üstüne yapıştırıldıktan sonra e, çok son derece sağlam hale geliyor. Yalnız bunun da uygulamasından kaçındığımız vakalar var. Yani endike olmadığı vakalar var. O da diş gıcırdatması olanlar veya e, tırnak yeme, ip koparma veya dişiyle parafonksiyonel hareketler yapan kişilerde e, endike değil. Çünkü e, çok sağlam yapışmasına rağmen dişin üstüne e, eğer diş gıcırdatma varsa Kırılabilir, hiç beklenmedik bir anda dişten ayrılabilir. E, o yüzden e, endikasyon e, lamina vakalarında çok önemli. Onu da dikkatle hastalarımızın beklentileri doğrultusunda tespit edip e, hastamıza önerebiliyoruz.
Bu iki yöntemi de zaten sizden dinledik. Şimdi bir de tabii şeffaf apareyler var. Şeffaf apareyler nedir? Özellikle ortodontik tedavide, yani dişlerdeki çapraşıklıkların tedavisinde de büyük kolaylık getiriyor. Herhalde görünmüyorlar. Adı üstünde bir gösterirseniz.
Tabii.
Peki bu şeffaf aparey tedavisi her dişinde çapraşıklık olan kişiye uygulanabiliyor. Mutlaka uygulanabildiği bir grup da vardır.
Hı hı. Tabii. Ee, bir kere e, ta, kalıcı dişlerini tamamlamış herkese uygulanabiliyor. E, dişlerin sağlıklı olması lazım. Bu da çok önemli. Yani e, diş eti hastalığı olan veya dişlerinde çok fazla çürüğü vesaire olan kişilerde bu tedavilerin yapılıp uygulanıp sağlıklı diş haline getirildikten sonra e, şeffaf apareyler uygulanabilir. E, şeffaf apareyler aslında e, telle yapılan e, ortodontik tedavinin görünmeyen modeli. E, hastalarımız bunu yirmi dört saat boyunca dişlerine takıyorlar. Sadece yemek yerken çıkarıyorlar ama bir şey içerken çıkarmalarına gerek yok. Gerçekten tel tedavisinin çok güzel bir alternatifi. Hiçbir şekilde hastamızın konuşmasını, sosyal yaşantısını, işte gülmesini veya bir şeyler içmesini engellemiyor. Sürekli dişlerin üstünde duruyor ve yavaş yavaş dişleri hastamızın arzu ettiği pozisyona ilerletiyor. Kimlere uygulanabilir, hangi tel tedavilerinin alternatifi olabilir konusuna geldiğimizde de biz bu tedaviyi uygulamadan önce hastamızdan bir ölçü alıp analize gönderiyoruz ve bu analiz sonucunda bizim istediğimiz, beklediğimiz sonucun elde edilip edilemeyeceğini biz ekranda görebiliyoruz. Bir dijital program üzerinden dişler, dişlerin son hali nasıl olacak bunları görme imkanına sahibiz. Eğer hastamız için de bu gördüğü sonuç uygunsa kendi dişlerini ekranda görebiliyor son halini. Ee, bu sonuç uygunsa ortodontik tedavimize, şeffaf apareylerle e, ortodontik tedavimize başlıyoruz. Tabii bir de kombine tedaviler yapabiliyoruz. Mesela bu tedaviyi uyguluyoruz ama hastamız diş renginden ve formundan memnun değil.
Hı hı.
Mesela dişleri çok ufak, aynı zamanda ayrık duruyor. Şeffaf aparey tedavisiyle dişleri birbirine yaklaştırıp zirkonyum tedavisiyle de daha e, gösterişli, daha e, güzel duran ve daha sağlam e, dişler yapma imkanına sahip oluyoruz.
Şimdi zaten ben de tam e, sözü zirkonyuma getirecektim. E, zirkonyumun diş estetiğinde e, nasıl bir yeri var?
Hı hı.
Zirkonyumlar e, aynı laminalar gibi çok benzer materyallerden yapılıyor. E, yine lamine gibi ışık geçirgenliğine sahip e, maddeler bunlar. Burada yine örneğini gösterebilirim. E, zirkonyumları özellikle estetik veya gülüştasarımı e, uyguladığımız kişilerde yapıyoruz.
Hı hı.
Çünkü doğal dişle birebir e, benzerlik gösteriyorlar. Yani rengini çok açıkta yapsanız karşınızdaki kişi baktığında şüpheye düşüyor. Acaba dişlerini yaptırmış mı yoksa e, kendi dişleri mi bu kadar güzel, parlak?
Evet.
Çünkü doğal bir görüntü veriyor. Şeffaflığı olduğu için ve farklı ışık tonları altında e, kendi dişimiz gibi renk değiştirdiği için e, oldukça güzel sonuçlar veriyor. Şu şekilde içini de gösterebilirim. Ee, sol taraftakiler, bu taraftakiler e, metal destekli porselenler.
Hı hı.
Bunlar ise zirkonyumlar. Altyapısında metal olmadığı için normal klasik e, köprülerde yapılan e, veya işte daha önceden e, ön diş estetiğinde uygulanan metal destekli porselenler yerine zirkonyum uyguladığımızda hem daha sağlam hem de daha estetik e, gülüşler elde edebiliyoruz.
Ee, şimdi Türkiye diş estetik tedavilerinde nerede? Bu konuyla e, sohbetimizi e, bitirelim.
Hı hı.
Özellikle de yurt dışından gelecek kişiler için zaman kavramı çok önemli. Sınırlı izinlerinde gelebiliyorlar, gelmişken akrabalarını e, görmek istiyorlar, hem de tedavi olmak istiyorlar. Bu günübirlik olsun ya da bir iki günlük diş estetik uygulamaları herhalde bir avantaj.
Tabii. E, hastalarımız oradan gelirken e, belli bir izin süreleri var. E, bir haftalığına gelebiliyorlar, on günlüğüne gelebiliyorlar ve bu süreyi en iyi şekilde değerlendirmek istiyorlar.
Evet.
E, bu tip tedaviler e, hastamız e, Türkiye'ye gelmeden önce gideceği diş hekimine mutlaka başvurmalı ve oradan e, tedavinin ne kadar sürede biteceğini öğrenmeli. Ve e, bu süre içinde tedavisi tamamlanacağı için iznini de ona göre ayarlar. E, Zirkonyum tedavisi veya lamine tedavisi altı günle dokuz gün arasında bir süre sürüyor. Zirkonyum biraz daha kısa sürede tamamlanabiliyor. altı gün, altı iş günü gibi bir sürede bitebiliyor. Lamine tedavisi biraz daha e, seanslarının uzun sürdüğü, e, laboratuvar işlemlerinin biraz daha uzun sürdüğü ve daha hassas çalışılan işlemler. E, o yüzden dokuz gün, on gün sürebiliyor. E, şeffaf aparey tedavisi ise hastalar e, mutlaka Türkiye'ye geliyorlar, bir analiz ölçüsü alınıyor. E, yaklaşık üç dört gün içinde analiz sonuçları çıkıyor. Eğer e, gelinen sonucu hasta beğeniyorsa e, tedavisine bir iki gün içinde ilk plakları basılarak e, başlanabiliyor. E, bu şekilde zamanlarını ayırırlarsa Türkiye'ye tedaviye gelmeden önce yurt dışından gelecek olanlar e, tedavilerini tamamlayıp kontrollerini yapıp gönül rahatlığı içinde mutlu bir şekilde ve sağlıklı dişleriyle ülkelerine dönebilirler.
E, diş hekim Pertev Kökdemir, çok teşekkür ederim. Sağlığım için her şeyde tüm yönleriyle diş estetiğinde günübirlik uygulamaları e, anlattınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Bugün de bir sağlığım için her şeyin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta gene aynı saatlerde A T V Avrupa ekranlarında sizlerle yeniden buluşuncaya dek kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Sağlıkla geçen, sağlıkla nefes alabildiğiniz, sağlıkla yürüyebildiğiniz, sağlıkla uyuyabildiğiniz her anın kıymetini bilin. Hayattaki en değerli şey sağlık çünkü. Hoşça kalın.